Aslanım. Evet arkadaşlar, şu an Murat geldi. Gürkan üstüne doğru koşuyor. Evet arkadaşlar, şu an Tunağan geldi. Yok gel, ben çekiyorum çekiyorum gel. <laughs> Hoş geldin. Evet, duygularınızı alalım.
Biraz güneşli oldu.
Aynen. İnşallah inşallah. İnşallah güzel geçer. Evet, sizin de duygularınızı alalım. Evet. Evet. Gürkan Bey. İyi. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an Muhtar arkadaşımızı bekliyoruz ve şu an yolda yürüyerek geliyor. Evet. Evet Muhtar Bey, düşüncelerinizi alalım. Mutluyum.
Sevinçliyim.
<laughs> Hoş geldiniz.
Selamun aleyküm.
Oğlum kendine doğru çek dedik de şey mi diyor sana? Orayı kopak gel mi diyor? Sıcak suyu açacaksın ya. Evet arkadaşlar, sırada son yolcu Can. Can Karabela. Fix Karabela. Aha, geliyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. Aleykümselam. Duygularınızı alalım. Duygularınızı alalım. Evet, bir duygularınızı alalım.
Çok mutluyum, bayağı heyecanlıyım.
Evet.
Merhaba.
İyi, hoş geldin. Hoş geldin. Ne yapacağım ben size? Bundan sonra yemek kokusunu içeride hissediyorum.
Ya gerçekten şey, ben de
Çalışın lan. P U B G'de çalıştığınız gibi burada da çalışın. Aferin aferin Murat. Oğlum biraz arkayı çek lan. Ha.
Kemal Sinan Hoca nerede?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hiç karıştırmayacaksın biliyor musun?
Ya hacı bir dur.
Hayır hayır hiç karıştırmayacaksın.
Olmadı olmadı.
Tava var ya, onu kapatacaksın. Yumurtayı da atacaktın baştan.
Hacı. Tamam ama kapanmıyor. Bunda kapak yok.
Aa o kapağı.
Olsa ben...
Oğlum o kapağı kapat.
Ya bana karışma bir dur.
Ya kardeşim yani bir dur, canı sıkma yani.
Ne diyorum? Bak sen Sinan Hoca'ya.
Gel diye başlar.
Çağır çağır.
Evet arkadaşlar, kaç kişiyiz?
Sekiz.
Kaç kişiyiz?
Dokuz.
Üç buçuk.
Ya ya.
Sekiz buçuk bir de olan var. Yedi de çek.
Ondan sonra Tempra'ya sekiz kişi binemez demesin.
Bir de bunu da çek, bunu çek. Bu güzelliği de çek bak.
sekiz kişi binemez demesin yani.
Sekiz buçuk, sekiz buçuk.
sekiz buçuk ya, sekiz buçuk.
Anne bizi çeksin.
Dayanın.